Herkese iyi günler. Bugün sizlere Türk bayrağının nasıl ortaya çıktığını ve Türk bayrağının gerçekten Türk bayrağı mı olduğunu yoksa İslam'la alakalı bir şey mi olduğunu veyahut da daha eskilerden kalma ve günümüze bayağı çok köklü bir gelenek olarak taşınma mahsulü olduğunu mu tartışacağım. Öncelikle tabii ki videolarımı dinliyorsanız, videolarım hoşunuza gidiyorsa ve artık 100 ya da 200 dinlenmesin bu video, daha fazla dinlesin kardeşim, nedir bak adam ne güzel emek ortaya koymuş, bilinmeyen bir şeyler yapmaya çalışıyor falan diyorsanız lütfen videolarımı paylaşmayı, beğenmeyi, yorumlar yazmayı ve diğer videolarımı da seyretmeyi unutmayın. Ay Yıldız'ın tarihçesi esasında Türk tarihinden falan eski. Maalesef bizim bu ülkücü arkadaşların, milliyetçi arkadaşların falan sürekli belirttikleri gibi bu işin İslam'la falan da bir ilgisi alakası yok. Biz Ay Yıldız'ın ta Göbekli Tepe'de kullanıldığını biliyoruz ama buradaki ayın ve yıldızın da aslında gerçekten ay mı yıldız mı olduğunu da tam bilmiyoruz. Çünkü şöyle bir durum var. Buradaki ay ve yıldız aslında farklı farklı tanrıları simgeliyor. Eğer ay ve yıldız kültürünün aslına bakarsanız. Ama buradaki ayın kendisi aslında ay da olmayabilir. Çünkü güneş tutulması olayı ben daha evvel de başka videomda söylemiştim. İnsanların çok eskiden beri ilgisini çeken bir şey. Hatta bu Göbekli Tepe'deki hilalleri de görmüşsünüzdür. Bu hilaller de aslında ay hilali değil. Bunlar güneş hilali. Yani güneş tutulması sırasında güneşin ay tarafından bloklanmasıyla ortaya çıkan şeyler. Böyle olduğu için de ayın aslında ay olmadığını, güneş olduğunu ortaya koyabiliriz. Peki bu yıldızla niye bir araya geliyor? Bu da aslında Zerdüştlükten kalma bir şey. Zerdüştlükte gece gündüz gibi kavramlar var ve bu ikilikten bir tanrı ile şeytan arasındaki ikili elde ediliyor. Bu yin yang felsefesi gibi. Mara Mitra felsefesi deniyor buna ve insanlığın kaderi sürekli iyi ile kötü arasında gidip gelme şeklinde yorumlanıyor. Aslında bütün dinler benzer bir mantıkla gidiyorlar ama bunu gece ve gündüz üzerinden böyle bir simgeleştirme yapılıyor ve ayla yıldız o yüzden Sümerler'de ve sonrasında çok sıklıkla kullanılan bir figür olmuş. Yani öyle Türkler falan icat etmemişler bunu ya da Müslümanların falan böyle icat ettiği bir şey değil. Bilhassa Hristiyanların falan da icat ettiği bir şey değil. Çok eskiden yani ta pagan geleneğinde bile ay ve yıldız sıklıkla kullanılmış ve genelde bu Babillerde, Asurlarda falan birçok figür ay ve yıldızla temsil edilmişler. Peki bunların bayraklar ya da amblemler şeklinde kullanılması ne zaman olmuş? O biraz daha sonra olmuş. Esasen ay yıldız kullananlara ilk baktığımız zaman biz amblem olarak, şekil olarak, hatta bayrak olarak bu işi ilk yapanın 6. Mithradates olduğunu görüyoruz. Mithradadesler biliyorsunuz Pontus hükümdarları. Şimdi Pontus dediğin zaman hemen Osmanlı devrindeki Pontus'a gidecek aklınız. Hayır. Bu İslamiyet'ten değil, Türklerden değil, milattan bile önceki bir tarihteki Mithradadeslerden bahsediyorum. Bunlar ta Büyük İskender'in fetihleriyle bölgede kalan ve ondan sonra da orada Kırım'la Trabzon arasında bir hakimiyet kuran kıyı Rumları aslında. Ve Mithradates muhtemelen yine Zerdüştlerden ya da benzeri felsefelerden elde ettiği bu amblemi, ay ve yıldızı yani, kendisi hem madeni paralarında hem de kendi amblemlerinde, tacında falan kullanıyor. Bu aslında Pontus geleneği Roma'ya da yansıyor. Çünkü biliyorsunuz Roma milattan sonra tekrar cihan devleti olduğunda etraftaki bütün ögeleri kullanıyor ve Doğudan gelen, yani Trabzon falan doğu oluyor haliyle. Bu kültür aslında Roma içinde yabancı olmuyor ve daha 1. yüzyılda Romalı madeni paralara ay yıldız falan basılmaya başlanıyor. Yine ilginç bir örnek Partiyalılardan 1. Vardanes de kendi paralarında ilk yüzyılda milattan sonraki bu simgeyi kullanıyor. Partiyalılar da ilginç bir medeniyet. Hem Persli hem Romalı bunlar. İkisinin ortası ve ikisine birden inkorpore etmiş bir medeniyet. Günümüzde aslında çok çalışılması gereken medeniyetlerden bir tanesi. Çünkü bence aslında Partiyalıların son temsilcisi Türkiye denebilir bir nevi. Ama tabii buna çok fazla araştırma gerek. Bunlar hem Doğu'nun hem Batı'nın kültürünü bir şekilde benzeştirdikleri için kendi aralarında ay yıldızı kendileri kullanıyorlar. Ve tabii yine ay yıldızı kullanan önemli imparatorlardan bir tanesi de Hadrian. Hadrian biliyorsunuz önemli duvarıyla biliniyor İngiltere'deki. Bu adam tam İngiltere'den neredeyse Hindistan'a kadar bir alana etki etmiş bir adam. Ve bu Hadrian da açık açık ay ve yıldızı milattan sonra 120'lerde falan kendi madeni paralarında kullanıyor. Ve insanlar bunu garipsemiyorlar. Yani ay ve yıldız dediğim gibi özellikle biraz doğu dünyasının çok eskiden beri kullanıla geldiği bir şey ki Sümerlilerden ve Zerdüştlerden bir teolojik temeli de var. Tabii ay yıldızı en son kullananlar Türkler değil yine. Bundan sonra bayrağı Bizanslılar ele alıyorlar. Ve Bizanslılar biliyorsunuz kendilerine Bizanslı demiyor her şeyden evvel. Bizanslılar kendilerine Romalı diyorlar. Çünkü Batı Roma İmparatorluğu'nun yıkıldığını, Roma'nın gerçek temsilcilerinin kendileri olduğunu ve Batı Romalıların aslında barbar bir takım namussuzlar olduğunu falan söylüyorlar ve gerçek Roma'nın İstanbul'da devam ettiğini söylüyorlar. Doğu Roma'nın tezi budur. Bizans'ın tezi de budur. Şimdi Doğu Roma bunu yaparken kendileri de bir takım amblemler kullanıyorlar ve Bizanslılar hem kendileri tarafından hem batıdaki hem başka yerdeki uygarlıklar tarafından sürekli ay ve yıldızla temsil ediliyorlar. Bizanslıların zaten kendi bayrakları normal bildiğin orijinal kırmızı üzerine beyaz ay ve yıldız. Tabii şimdi hemen itiraz gelecek. Ama bu 6 köşeli, 8 köşeli, bu 8 köşeli, 10 köşeli, 20 köşeli, 5 köşeli, 3 köşeli falan filan bunlar tamamen geyik. Buradaki olay ay ve ortasında yıldızın kırmızı üzerine beyaz bir zemine çizilmiş olması. Bu simge Bizanslılar tarafından neredeyse kendi kuruluşlarından itibaren kullanılmaya başlanıyor ve Doğu Roma'nın adeta açık bir simgesi oluyor. Hatta bizim yine milliyetçi çevrelerde çoğunlukla hani bu turkuaz, mavi renk falan filan, Türk rengi falan <laughs> denir ya, o da maalesef patlak bir nazariye. Çünkü Bizanslılar da aslında hem kırmızı üzerine beyaz ay yıldız hem de mavi yani turkuaz üzerine ay ve yıldız sıklıkla kullanılıyor ve bu aslında baya baya 10 numara 5 yıldız Roma bayrağı, Bizans bayrağı. Yani bugün işte yok Türkistan <laughs> bayrağı, yok bilmem ne bayrağı falan filan diye sallanan bayrak aslında baya baya Bizans bayrağı. Şimdi buna tabii itirazlar gelecektir ama ben hemen Osmanlı'nın bu bayrağı nasıl aldığını ve ondan sonra da bunun Cumhuriyet'e nasıl taşındığını aktarayım. Bir kere bizim kullandığımız 5 köşeli kırmızı üzerine beyaz ay yıldızlı bayrak tam tamına bu haliyle hiçbir santimi dahi değişmeden 1844'te Tanzimat'la beraber kabul ediliyor. Yani bizim bugün kullandığımız bayrak Cumhuriyet döneminde 1936 yılında kanunla kabul edilmiş olsa dahi aslında bu bayrak 1844'te Osmanlı bayrağı olarak kabul ediliyor. Şimdi 1844'teki bayrak tamamen bu şekilde ve böyle kabul edilmesinin nedeni de bunun batılı devletler tarafından talep edilmesi sonucu oluyor. Peki neden böyle oluyor? Çünkü batılı devletler özellikle bu bayrak konusunda ciddiler ve milliyetlerin ve milletlerin ve devletlerin ve ulusların farklı bayraklarla temsil edilmesi gerektiğini düşünüyorlar. Özellikle 1789 Fransız İhtilali'nden sonra. Yani bu bayrak işi, hani bu eski Göktürk devletlerinin bayrakları yok, Hunlu devletlerin bayrakları bilmem ne. Arkadaşlar bu bayraklar neredeyse yok diyebiliriz. Yani bunlar böyle ordularda falan filan kullanılmamış. Bu özellikle eski çağlara ait olan bayraklar çoğunlukla ya uydurmasyon ya tamamen fiction, yani bildiğin kurgu, ya başka devletler başka devletler hakkında böyle şeyler söylemişler. Yani bildiğin uydurmuşlar veyahut da tamamen bildiğin böyle Yavuz Bahadıroğlu gibi tiplerin üretimleri. Yani bunlar kesinlikle ya yoklar ya da eğer kullanıldılarsa bile sadece bir iki yerde kullanıldılar. Yani öyle devletleri falan temsil eden şeyler değil. Bu bizim bildiğimiz bayrak olayı Fransız İhtilali'nden sonra ortaya çıkmış bir şey ve Batı işi, modern bir şey. Dolayısıyla hani bu kutsal mutsal falan filan değil. Yani en azından Orta Çağ'daki ülkeler için değil. Hiçbir zaman da böyle bir şey olmadı. Genelde bayrak dendiği zaman savaş bayrağı siyahtır. Eski dönem için söylüyorum. Barış bayrağı da beyazdır. Başka da bayrak falan filan yoktur. İnsanlar kendilerini öyle flamalarla, sancaklarla falan temsil etmezler. Bu bildiğiniz sancak flama işleri tamamen dediğim gibi özellikle Fransız İhtilali sonrasında milliyetçilik akımlarıyla ortaya çıkmış şeyler. Ve Osmanlı'da kendisi özellikle bu Kırım Savaşı'nda Batı tarafını seçip Rus korkusuyla bir bayrak oluşturmaya kalktığında aklına ilk önce Bizansların kullandığı bayrak geliyor. Şimdi burada neden böyle davranıyorlar onu hemen anlatayım. Osmanlı bildiğiniz gibi kendilerini Doğu Roma'nın devamı olarak görüyorlar. Yani aslında Roma'nın devamı olarak görüyorlar. Çünkü sen gelmişsin Roma'nın başkentini almışsın. Yani Türk literatürü için söylüyorum. Şimdi Roma'nın kendisinin devamı olarak gördüğün için de zaten Fatih Sultan Mehmet kendisine Kayseri Rum diyor. Kayseri Rum ne demek arkadaşlar? Kayzer ne demek? Kayzer demek Sezar demek. Sezar biliyorsunuz Roma imparatorlarına verilen bir ünvandı. Yani biz Sezar'ı sadece Julius Caesar olarak tanıyoruz da hayır. Augustus da Sezar'dı, Hadrian da Sezar'dı, Nero da Sezar'dı. Bütün Roma imparatorları aslında Sezar'dı. Ve o Sezar ifadesini herkes bir meşruiyet olarak algıladığı için özellikle Osmanlılar İstanbul'u işgal ettikten sonra bu Sezar ünvanını Kaiser olarak kendileri kullanmaya başladılar. Bu Kaiser ünvanı o kadar önemli bir ünvan ki mesela bunu İranlılar da kullanmaya çalıştı. O Partiyalılar kendilerine Kisra dediler mesela. Sasanilerin falan son hükümdarları falan hep Kisra'ydı mesela. O da Kaiser ya da Sezar demektir aslında. Ve son çar olan Romanovlar da mesela kendilerine Çar diyorlardı. Ama Çar da aslında Sezar demektir. Yani bu Sezarlık çok önemli bir durum. Çok önemli bir mevki ve Osmanlı'da bu Roma'nın devamıyız biz ve Roma'nın aslında şu andaki varisleri biziz diyebilmek için Roma'nın son sembolü olan ay yıldızlı bayrağı kendileri bayrak olarak kullanmışlar. Aslında ben burada böyle eksiklik duyacak bir şey görmüyorum. Yani Bizans bayrağıymış bizim bayrağımız. Ya Bizans bayrağıymış ya falan diye eksilecek bir şey yok. Gurur duyman lazım. Neden? Çünkü biz Roma'nın gerçek temsilcileri oluyoruz. Ve Roma'nın gerçek temsilcisi olmak arkadaşlar Normalde bu dünya için dahi çok önemli bir meşruiyet simgesi. Çünkü bütün herkes şu anda Roma olmaya çalışıyor. Amerika dahil. Ama sen o Romalıların kullandığı son bayrağı kendi bayrağın olarak kullanıyorsun. Aslında bu bence gayet güzel, gayet havalı bir şey. Ama tabii bizim milliyetçi ülkücü camiaya bu yetmiyor maalesef. Şimdi bu videoya da gelirler ama yani yok neymiş Sırp Sındığı Savaşı'nda Jüpiter'le Ay bir araya gelmiş de falan. Ya o kadar deli saçması, o kadar böyle 3 yaşında çocukların bile inanmayacak komik komik hikayeler anlatıyorlar ki. Ay'la Jüpiter kanın üzerine şey olmuş da yansıma, ondan sonra bayrak. Ya arkadaşım ya hiç mi zekanız yok arkadaşım? Ne olur şimdi gece seyrediyorsanız bir çıkın dışarı, bir bakın Jüpiter'e bakalım. Yıldız gibi görünüyor mu size beş köşeli? Ya bu kadar böyle çocuk gibi şeylere nasıl inanırlar, nasıl uydururlar, ben inanamıyorum ya. Yani insanlar da tamam yani zeka seviyesi düşük olabilir ama arkadaş bu kadar mı düşük olur ya? Anaokula giden çocuk bile inanmaz böyle şeyler ama işte bu geçmişe özlem ve şimdiki çok eziklik falan var ya, sürekli dayak yiyorsun. Öyle olunca işte sürekli geçmişten bir şey çıkartalım da onunla övünelim tarzında oluyor bu tür şeyler maalesef. Ama aslında övünmemiz gereken şey şu: biz Roma bayrağı kullanıyoruz ve Romalıların bayrağını biz kullanıyoruz. Yani bundan daha gurur duyulacak bir şey var mı? Bence öyle düşünmek lazım ama eğer öyle düşünmüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Bir de Atatürk bu konuda önemli bir girişim yapıyor aslında. Bu Milliyet Gazetesi'nde Can Dündar yazmış bunu zamanında. Bu ay ve yıldız Osmanlıların simgesi olunca 1850'ler gibi Osmanlıların sömürgesi olan bütün ülkelerde de ay ve yıldız kullanılmaya başlanıyor. Hatta hala günümüzde bile ta Fas'tan Pakistan'a kadar birçok yerde ay ve yıldız kullanılıyor bayraklarda, biliyorsunuz. Şimdi böyle olunca bu Atatürk'ün zoruna gidiyor 30'larda hikayeye göre. Ben bunun gerçek olabileceğini düşünüyorum ve Atatürk diyor ki ulan diyor biz bu affedersiniz hani tam insan olamamış, tam medeniyeti gerçekleştirememiş adamlarla niye aynı bayrağı kullanalım? Biz hala Osmanlı bayrağı kullanmaya devam mı edelim? Böyle şey olmaz diyor ve gidiyor diyor ki ya bu Göktürklerin bayrağı var. İşte yeşil üzerine mavi kurt. Biz bunu diyor bayrak yapalım. Aslında arkadaşlar Atatürk buna gerçekten uğraşmış mı uğraşmamış mı bilmiyorum ama bence %99 uğraşmıştır ve gerçekten de bizim bayrağımız normalde ay yıldız değil de Atatürk'e kalsaydı böyle kurtlu murtlu falan filan bir bayrak olacaktı ki Allah'tan olmamış. Böyle Afrika kabilesi gibi maymunlu, eşekli, ayılı, filli, kurtlu murtlu falan filan, ben çok aşırı nefret ediyorum böyle şeylerden. Bizim bayrak gayet güzel bence, ay yıldız. Allah'tan da bu teori gerçeğe dönüşmemiş ve böyle hakikaten hayvanlı mayvanlı bir bayrağımız olmamış. Bence gayet hoş ay ve yıldızlı bir bayrağımız olmuş. Yani bayrağımızın hikayesi kısaca bu şekilde arkadaşlar. Bence öyle iğrenilecek falan bir durum yok. Roma'nın bayrağını bizim şu anda taşıyor olmamız bence aslında geleceğe dönük de insanlığa bir mesaj adına bence gurur verici bir şey. Eğer siz böyle düşünüyorsanız ya da düşünmüyorsanız lütfen yorumlarda belirtin. Yorumları biliyorsunuz yayınlıyorum. Ve eğer bu video hoşunuza gittiyse, ufuğunuzu açtıysa ne olur başka videolarımı da seyredin. Bu videoyu sağda solda paylaşmayı ve beğenmeyi unutmayın. Destekleyen arkadaşlara teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.